Erzurum'da Kral isimli köpeği hatırlayacaksınız. İki gün boyunca doğum yapan koyunun başında aç susuz nöbet, nöbet tutarken bulunmuştu. Kral yine krallığını yaptı. Bu kez doğum yapan eşeği yalnız bırakmadı.
Krala çok teşekkür ederim. Bu mutluluğu size paylaştığım için çok mutluyum.
Yine ortadan kayboldu. Bu kez doğum yapan eşeğin yanında nöbet tutarken bulundu. Türkiye sadakatiyle tanımıştı Kral isimli çoban köpeğini. Mayıs ayında ortadan kaybolmuş, iki gün sonra Erzurum'daki sünnet yaylasında doğum yapan koyunun yanında aç susuz nöbet tutarken bulunmuştu.
Koyunum doğum yapmış. Gördüğünüz gibi kangal köpeğim de iki gündür burada aç susuz yanında bekliyor.
Kral üç ay sonra sadakatini ikinci kez gösterdi. Çoban Azat Miroğlu bu kez sürüdeki iki eşekten birini kaybetti. Kral da ortalarda yoktu. Aramaya çıktı ama bulamadı.
Dün gece geç saatlerde eşeğim kaybolup gitmişti. Ve ben merak ettim, sabaha kadar aradım, bulamadım eşeğimi.
Yaylaya döndüğünde eşekle birlikte yeni doğmuş bir sıpa vardı. Anne eşeğin yanında nöbet tutan kral bir ziyafeti daha hak etti.
Gittiğimde eşeğim doğmuştu, kral da başında bekliyordu. Koynumda olduğu gibi. Krala çok teşekkür ederim. Bu mutluluğu size paylaştığım için çok mutluyum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.